Bugün oturup eski bir dostumla, şimdiki benle geçmişteki beni yad ettik. Evrim geçirmiş gibiydi her bir kare sanki. Ne yalan söyleyeyim, biraz içim burkuldu, gözlerim nemlendi. Aynalar da bana düşman olmuştu. Yüzümdeki çizgiler belirginleşmiş, saçlarıma kar yağmıştı öbek öbek. Hani bilmesen siyah beyaz resimlerdekinin ben olduğunu, tanıyamaz bu kim diyebilirdim. Zaman aşımı dedikleri bu olsa gerek. Aldım elime resimlerimi, tek tek inceledim her birini. Defalarca, defalarca öldürmüşüm. Farkına varmadan bendeki beni.